Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yürüyen merdiveni söyleyeceğim. Yürüyen merdiven icadını size göstereceğim. Şu düğmeye basıyorsunuz, hemen şuraya geliyorsunuz. Hop babalar. Çok güzel oluyor. Tekrar deneyelim isterseniz. Şöyle tıklayalım. Hop. Otomatik asansör. Yürüyen merdiven. Hop. Sonra böyle inerler. Daha bir sürü icat var. Map'in linki aşağıdaki kısımda. Bir de şu da benim en sevdiğim arkadaşlar. Şuraya basıyoruz. Baba. Lan durun, içeri gireyim. Heh. Ha. Bunlar ne lan? Bu ne oğlum? Ana çok güzel. İçeri gireyim hadi. Oha, ben buna garaj yaparım. Oha. Ben buna garaj yaparım lan. Neyse, ben yaparım sonra. Bu da şu yukarı çıkmak istiyorsanız arkadaşlar sadece yürümeniz gerek. Hop. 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 Böyle yürüyoruz. Bunun ne olduğunu ben anlayamadım. Fırlatıyor herhalde. Neyse, daha çok icat var. Bu ne lan? Neyse, bunu anlamadım ben. Oha, bir sürü var. Ne lan bunlar? Neye benziyor oğlum bu? Yoksa şuraya resto mu koyacağız? Yo. Uzay gemisi mi lan? Lan neyse. Daha çok var. Bir de şunu göstereyim arkadaşlar size. Bu bir şey değil zaten. Şu. Çok reisce yapılmış. Şuna basıyorsun. Hop. Direkt tarlaya ekiyor. Hop. Böyle içeri giriyorsun. Alıyorsun her şeyi. Mis gibi. Ben suyu açık tutacağım. Yoksa kurumasın bunlar. Tamam. Bu ne o? Neyse. O zaman bu videonun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Like, yorum yazmayı unutmayın ve hoşçakalın. Bu ne lan?
Oha, sandık nasıl açılıyor lan? Üstünde cam var. Derinin ne işi var sandığın içinde köyde? Neyse bu videonun da sonuna gidiyoruz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Oha zırhım. Lan kim zırh giydi? Lan zırhı kim attı? Lan zırh nerede? Ha eşya. Neyse bu videonun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın ve like yorum yazmayı unutmayın ve hoşçakalın. Önce şöyle yapayım. Şu yukarıdan. Ne var lan bunun içinde? Neyse bir bakayım şunun içine lan. Ne? Bulutlara kadar gelmişiz. Çok korkuyorum. Oha trambolin. Lan trambolin sandım lan. Ulan. Neyse Allah. Bismillah hadi. O. Neyse bu videonun sonuna geliyoruz. Lütfen abone olmayı unutmayın ve like yorum yazmayı unutmayın. Yani her şeyi unutmayın. Like yorum yazmayı unutmayın ve lan dur yanlış yaptık. Lan. Dur yanlış yaptık. Oley. Neyse bu videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Like yazmayı unutmayın ve hoşçakalın.